Bardağın içine koy, bunun üstüne sıcak suyu dök. İnsanı sakinleştirir.
Bir gün açık kalır çiçek, kapatır.
Peki buna ne veriyorsunuz? Besleme olarak?
Gübre şey, onlar fidan ekmiştim araya.
Niye?
Bir sipariş vardı, onun için hazırladım.
Akşam saat dört beş gibi.
Biz denedik, hakikaten de doğru.
Akşam beşte açılır bu. Sabah sekizde kapanır.
Toplamda iki.
Vallahi o ikinci yılı yani yılda dönüyor da belki biraz daha erken.
Yılda dönüyor değil mi?
Ee, Anamur'da Cihangir Bey'le görüştüm. Ben dedim ki işte kışın hani
Birkaç gün içinde o çiçek açar. Biraz daha büyümesi lazım.
çiçek açar.
Bak az ileride. Ya ben o gün buradaydım, saat dörtte çiçek vardı üzerinde. Açmıştı.
İkinci zamanı başlar.
İkindi.
Adana bölgesinde diğer meyvelere rakip ejder meyvesi ekimi şu an başladı. Adana'da en çok ekilen şu an muz. Muzdan sonra avokado, avokadodan sonra ejder meyvesi. Bu gördüğümüz seradaki ejder meyvesi geçen yıl Mayıs ayında ekildi. Bu yıl meyveye dönüşecek. Ee, yaklaşık bir ay sonra bunun meyvesini alacağız. Burada hasat beş ay devam edecek. Şu an e, meyvenin e, kilosu kırk lira ama yok meyve. Hasatta kırk lira. E, bunun e, dönüme üç bin lira bir maliyeti var, masrafı var. Ama buradan çiftçimiz e, çok para kazanacak. Ve şu an gördüğümüz yerde bir dönüm alanda ejder meyvesi var. Diğer adıyla pitahaya. Aslında bu meyve şu an Adana'ya adapte oldu. En çok da Mersin, Antalya bölgesinde var. Adana'da yerler müsait ve seralar yavaş yavaş kurulmaya başlanıldı. Çok da masraflı olmadığı için e, ekonomik anlamda e, yurt dışına da ürün gönderdiğimiz için çiftçimiz için ekilebilir bir ürün aslında. Bu tatlılarda, donlar, dondurmalarda, ilaç yapımında birçok sektörde kullanıyor. Bunun çeşitli renkleri var, beyazı var, kırmızısı var, değişik renkleri var ve bunun iki yüz elli gramın üstünde olanlar daha çok tercih ediliyor. Çok küçük olanları da genelde nişastaya falan işte dondurmaya, tatlıya, ilaça falan gidiyor. Büyükleri de halk arasında tüketiliyor ve şu anda tanesi kırk lira. Geçen yıl hasatta kilosu kırk liraydı. Şu an tanesi kırk lira. Düşünün, çok pahalı aslında ve çok da vitamin değeri yüksek olan bir ürün. Ee, zaten bir tek Seyhan ilçesinde vardı. Orada anca bulabildik. Onu hesaplarsak aşağı yukarı e, on beş kat arttı ejder meyvesi üretim alanı.
Benim oğlumla bunu beş altı ay gezdik. Mersin'e kadar gittik. İnceledik, araştırdık. Bunu ekimine karar verdik. Bizi desteklediler. Oradan kredi aldık. Ve şu ekimi, ilk bu sıralı ekimini biz yaptık Adana'da. Ee, geçen e, on üç Mayıs'ta ektik. Ve on beş ay e, arayla bu meyve vermeye başlıyor. Şimdi şuraya gördüğünüz meyveler kırk gün sonra meyve olacak.
E, sevdik. Biraz zahmetli ama hoşumuza gitti. Bu bir aile tarımı diyelim. Çok güzel bir şey. Sabahından geliyorsun, açıyorsun kapıyı, içeri giriyorsun. E, yorgunluğunu alıyor burası. Herkese de tavsiye ederim ekmesini. Ben memnunum.
Bu nereden, bu fikir nereden çıktı?
Ya geldik, gördük, karar kıldık ve ilk bu sıralamaya eken de bizik.